Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben antrenör Ebubekir Kurtcephe. Bugünkü videomuzda DC yani Daniel Cormier'ın eski bir güreş müsabakasını inceleyeceğiz. Bakalım DC nasıl güreşiyormuş. Ama videoya geçmeden önce sizlere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. İzlenme sayılarının bizim için bir önemi yok ama benim için önemli olan şu. İsterseniz bunu mesleki deformasyon olarak da görebilirsiniz. Bu videoyu bir tek sen izlediysen bile bana bir geri dönüş sağla. De ki hocam şurayı anladım, burayı anlamadım. Çünkü ben seni göremiyorum ve yaptığım işin boşa gidip gitmediğini bilmiyorum. O yüzden bu videoların devamı için ve benim motivasyonum için tek önemli şey bu. Sen bana bir geri dönüş sağla ki birbirimize bu şekilde geliştirelim. Sizden de bu işle alakalı tek ricam budur. Hazırsanız videoya geçelim ve başlayalım. Yani bu ortam Amerika'da oluyor genelde. Anladığım kadarıyla yerel bir müsabaka. Herkes böyle minderin etrafında toplanıyor. Kolej güreşi. <laughs> Bu bizde çok mümkün olmaz. Çünkü yani minderin etrafında çocuklar olduğu zaman bir kargaşa oluyor. Ama bunu nasıl sağlamışlar? Ya illa ki onlarda da sıkıntı oluyordur ama güzel. Evet, tezahüratlar başladı. Kontrollü bir müsabaka. DC bileğini kurtardı burada. Arayış peşinde. Uzaktan bir dalış denemesi başarısız. DC'nin güzel özelliklerinden bir tanesi böyle çekişlerde vesaire güzel tekniklere giriş yapabiliyor. Rakibinden bir kol çekme. Oo. Bakın gibi kol bloktan güzel bir aşağı çangal yaptı. Nasıl yaptı bunu? İlk başta bir kol çekme yaptı. Vücutta bir boşluk buldu. Ardından ne yaptı? Yukarı bu elini koltuk altından, ardından buradaki elini de rakibinin beline soktu ve ayağını da hop arkasına aşağı. Aslında ki buradaki tekniğin amacı şu. Ben yukarıya giriş yapıyormuş gibi gösteriyorum ve ardından aşağı bu elimi sayesinde aşağı iniş yaparak çangalı takıyorum ve rakibimi yere alıyorum. Yere aldı ve rakibi 2 puan aldı. Bir çırpma denemesi. Çok fazla zorlamadı bile. Rakip hakem kaldırdı. DC 2-0 geride. Bakalım ne olacak. Evet, bildiğiniz üzere ben de ilk kez izliyorum maçı. Bunu daha önce de söylemiştim size. Bakın rakibin eli güzel yerde. Buradan yanlara çekiş yapabilir. DC de aynı şekilde. Yani bu boynu tuttuğunuz zaman bu şekilde kavramanız sizin için avantajdır. Sağa sola istediğiniz şekilde çekiş yapabilirsiniz. DC bir kol blok aldı. Kol bloğun ardından rakip boynunu eğdiği için, bakın eğdi burada, hop eli gitmiş zaten. Hemen bir boyunduruk aldı. Bakalım aşağı indirebilecek mi boyunduruktan. Yukarı doğru yükseliyor. Ama hani bu yükseliş eğer rakibin eli size yakınsa tehlikeli olabilir. Ama şu an bir şey gözükmüyor tehlikeli. İndirdi zaten aşağı. Kötü bir dalış denemesi daha.
Çok rahat gösterdi. Aslında bu kadar kolay değil bakın. Bu güçle alakalı bir şey. Bu kadar iyi bir çekişten sonra rakibi böyle aşağılıyorsanız gerçekten güçlüsünüzdür. Aşağı aldı, boyunduruk denemedi bile. Zaten rakibin pozisyonu yana dönüktü, hemen arkasına geçti. Ve 2 puanını aldı. Durum 2-2. Evet, DC çırpmaya bağladı. Evet, parattaki bir hatayı gösteriyorum size. DC burada bağlamış. Çok güzel. Her zaman bu gövdenizi uzaklaştırmak zorundasınız. Kafası nerede? Eğik. Bu kafayı kaldıracaksın ki bütün gücünü daha iyi kullanabilesin. Ve bacaklarını da uzaklaştırman gerekiyor. Yani iyi yakalanmış. Tam parat alamadan rakibi. Evet, bu duruma düşmemeniz için güreşte yer oyunlarıyla alakalı kısa bir parat nasıl alınır onu size göstermek istiyorum.
Ellerimizi omuz genişliğinde açıp yere sağlam bastıktan sonra sağa ve sola rakibimizi iyi takip etmemiz gerekiyor. Rakip bizi çırpmaya aldığında hemen tersi yöne bakın, dirseklerime ve bileklerime, kafama iyi bakın. Rakiple vücudumdaki arayı uzaklaştırıyorum ve her zaman takibini yapıyorum. Rakibin elini sökmek için de rakip beni bağladıktan sonra öne doğru uzanıp rakibin ellerini güzelce söküyorum. Yani bir timsah gibi sağa ve sola rahat hareket edebilmeniz gerekiyor.
DC'den bir deneme geldi ama ne olduğunu anlayamadım bile. Bir bakalım. Ha, okey. Buradan çekiş yapıp kafasını koltuk altından sokup arkaya geçmeye çalışmış ama deneme başarısız. Ah, güzel bir tek dalış. Aslında bulmuştu ama devam ettirmedi. Bakın. Burada fake vermek isterken baktı ki girişi yapmış ama kafasında fake vermek olduğu için hareketi tamamlamadı. Burada bulmuş bacağı. Buradan aslında dalışını tamamlayabilirdi. Rakip bacağını çekememiş bile, bulmuş. Ama devam etmemiş. Evet, devre. İkinci devreye geçelim direkt. Evet, DC'yi biliyorsunuz. Hem hafif ağır siklette hem ağır siklette MMA'de şampiyonluğu bulunan ve bu boyda bunu yapabilen çok nadir ender insanlardan. MMA'ye bence çok iyi bir soluktu kendi zamanında. Yani kimse DC'nin iyiliğini tartışmaz bence. Aynı zamanda da güreşte olimpiyat beşincisi. Yani güreşte olimpiyatlarda 5. bile olmak gerçekten çok zordur. Ve elit seviyede bir güreşçi olduğunu da bize göstermiştir zamanında.
Evet, rakibinden bir topuğa dalış. Nasıl yaptı? Bakın bileği DC'de. Buradan bilek değiştiriyormuş gibi konsantresini bozdu ve topuğa dalışını yaptı. Bakalım bastırabilecek mi? DC güzel pozisyon aldı burada. Rakibinin burada bastırabilmesi için biraz daha toparlanması ve topu yana doğru gerdirmesi lazım. Ama hemen künde pozisyonuna oturdu. Şu an topu çekemezse rakibi DC daha avantajlı. Kündeyi oturtturabilir. Pozisyon değiştirdiler. Künde çekemedi. Rakibi topu çekti ve avantajı ele almak üzere. Ama kaçıracak buradan büyük ihtimal. Evet. DC istediğini tam yapamadı. Burada aslında tam buradayken arkadaşlar çok güzel bir teknik var. Kafayı buradan halihazırda basıyorsunuz zaten. Bu elinizi bakın buradan, ama işte rakip izin vermemiş çünkü çekmeye devam etmiş. Rakibiniz izin verirse bu topuğa dönüyorsunuz kafaya basarken bu şekilde yandan arkaya doğru dönüşünüzü yapıp tamamlıyorsunuz. Bir trash talk var. Gülüyorlar. Acaba ne maçı bu? Şu an tam emin olmadım. Çok fazla ciddi de değil. Bir kolej gösteri maçı mı? Valla bunu bilen varsa yorumlarda söylerse sevinirim. Evet. DC'den güzel bir tek dalış geldi. Topu çekiyor. Buradan bastırır artık, puanı alır. Evet. Bastırdı. Rakip dışarı çıkmadan 2 puanını aldı. Evet. DC'den tekrar bir tek dalış geldi. Bu kadar çok uzanmadan aslında kötü gözüken bir dalışı bu kadar iyi yapabilmek, özellikle MMA'de de biliyorsunuz böyle giriyordu. Buradan yukarı tekleyip rakibi vuruyordu yere. Yani helal olsun. Bu DC'ye özel güzel bir dalış.
At that boxing range and just be quicker than Stipe.
Oh, he caught him twice clean there. And there's the single. Stipe's defending it. DC's got him up.
Oh, there it is. There's his move. That's what he does to everybody. High crotch, head on the outside single. What does he do with it, though?
He jumps up and drops you on your back. And there it is.
Ağır sikletin olduğu avantajla aslında. Burada DC girmiş aslında. Burada atışını yapacak. Ama tabii ki buradan atış yapan taraf da olsanız dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü altta da kalma olasılığınız var. Altta nasıl kalabilirsiniz? Rakip ayağını çıkarır, sizin ayağının arkasına koyar. Altta kalırsınız. Rakip tam siz düşeceğiniz zaman ayağını buraya getirir, altta kalırsınız.
Ama bu gerçekleşmemiş. DC 2 puan daha alıyor. Yine çırpmayı aldı. Çırpabilecek mi? Rakibin burada savunmasını yapıyor. Evet. Çırpamamış. Devam edelim. Rakibi bir tek dalış denemesi. Ama o. Bakın daha girer girmez. Eli boyundayken buradan topuğa gitmiş gibi. Buradan artık dalış tamamlamanız çok zor. Bu topuk gerildikten sonra şuradaki topuk artık puan almanız çok zor. Buna ezme derler. Biraz yağlı güreşte falan da olur. Rakibin arkasına geçtikten sonra yağlı güreşte süre sınırlaması olmadığı için rakibinin kafasına böyle basarsın birazcık. Orada onu yorarsın. Ama minder... <laughs> Oo, DC MMA'ye başladı bile. Evet, gösteri müsabakasıymış bu. Çok da keyifli bir an. DC'den rakibe tekme. <laughs> Aa, gayet keyifli. Evet. Şu saatten sonrakiler şov. Aynı şeyi yapıyor. <laughs> Çocuk da hakeme vuruyor. Valla gayet keyifliydi bence. Hani böyle bir maç denk gelmesi de güzel oldu. Yani bunun neyin maç olduğunu bilmiyorum ama bilen varsa söylerse sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.